Sevcan Hanım'ı arıyoruz.
Efendim?
Sevcan Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, buyurun benim.
Merhabalar Sevcan Hanım. Ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programından arıyorum sizi. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ama ben öyle program bilmiyorum. Evde televizyonum olmadığı için.
Anladım. Ee, Sevcan Hanım, e, bu bir televizyon programı ve biz de size ait bir emanet var. Biz o emaneti size ulaştırmak istiyoruz. Mümkün mü?
Emanet. Ne tür bir emanet?
Ee, ne olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası ama sizin evinizin önünde bizim bir aracımız var. Emanet o aracın içinde. Sizden ricamız araca gelmeniz.
Ya Ayşegül Hanım, ben şimdi bilemedim. Pek kimseye güvencim yok çünkü.
Çok haklısınız, çok haklısınız. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Görüntülü de arayabilirim istiyorsanız. İstiyorsanız bir yakınınızla gelebilirsiniz. Yani orada bir ekip var, kalabalık. Yani çok rahat bunu da görebilirsiniz ama bir komşunuz, bir e, akrabanız, bir yakınınız varsa onunla da gelebilirsiniz araca. Bu da mümkün bizim için. Ama rica ediyorum sizden, lütfen gelin.
E, kızım da gelebilir mi?
Kızınız. Kızım dediniz değil mi?
Tamam. Evet evet bir kızım var benim.
İsmi ne kızınızın?
Jale.
Jale.
Evet.
Tamam.
Kusura bakmayın, ben kimseye güvenmediğim için.
Tamam Sevcan Hanım. Çok haklısınız, çok haklısınız.
O yüzden kızımla aşağı ineceğim arabanın yanına.
Kızınızla gelin, evet kızınızla gelin hatta, evet bekliyoruz biz sizi o zaman. Ben sizi birazdan tekrar rahatsız edeceğim, tamam mı?
Peki Ayşegül Hanım, peki.
Tamam. Ay inanamadım, kızı varmış. Kızım deyince kızınız mı, kızınız mı? Aa, evet, hayat, zaman. Bir şeyler yaşatmış Sevcan Hanım'a belli. Acaba Melek bunu duyunca ne yapacak? Yani hayatlar var hakikaten. Bazen yani e, bunları dinlediğim zaman bir sürü başına bir sürü şey gelen insanla tanıştığım zaman şey diyorum kendi kendime, yani hani hakikaten şükretmek için çok sebep var diyorum. Çok sebep var. Kızım dedi ya, kızı, bir kızı daha olduğunu biliyordur illaki o doğurduğuna göre yani. Acaba kızının Melek'ten haberi var mı? Ja, Jale dedi değil mi? Jale dedi, evet. Jale'nin Melek'ten haberi var. Ya bir ablası olduğundan haberi var mı?
Ha, evet, araca geldiler. Ben şimdi tekrar arıyorum.
Efendim?
Sevcan Hanım, araçtasınız sanırım.
Evet.
Ee, şimdi ben telefonunuza bir mesaj gönderiyorum. Hatta gönderdim. O mesajda bir şifre olacak. Aracın içinde bir kasa var, görebildiniz mi?
Evet.
O şifreye girerek kasayı açarsanız size ait olan emaneti alacaksınız. E, telefonu kapamayın, ben de merak ediyorum ne olduğunu çünkü.
Bir saniye. Tamam, peki.
Tamam.
Bir saniye bekleyin.
Tamam.
Mesaja bakayım bir saniye.
Sevcan Hanım? S- Sevcan Hanım?
Ben çok kötü bir anne oldum.
Ağlamayın ne olur ne olur, bakın Sevcan Hanım. Ya. Sevcan Hanım ağlamayın. Kızınız kızınız yanınızda mı? Ben kızınızla konuşayım.
Alo.
Ee, J- Jale Hanım mı?
E, evet.
Ee, kasada ne var öğrenebilir miyim?
E, bir fotoğraf var.
Fotoğraf.
Hı hı.
Ne fotoğrafı?
Bir kız çocuğun fotoğrafı, iki üç yaşlarında.
Anneniz neden ağlıyor?
E, bilmiyorum ki, bana bir şey söylemedi. Anne neden ağlıyorsun? Pardon, e, bu nedir acaba?
Anneniz söylese daha iyi olur bence.
T- tamam, tamam.
Sevcan Hanım sakin olun ne olur.
Tamam. Ee, tamam, ben annemi sakinleştireceğim.
Telefondayım ben, kapatmayın lütfen.
Tamam, kapatmıyorum. Sakin olur musun annem? Nedir bu soru? Anne neden ağlıyorsun?
Tamam.
Meleğim. Meleğim. İki yaşına bıraktım kızım, meleğim. Anne, anne üstüne bak ne güzel. Demek, demek Alo.
Alo.
Ee, şey, e, ablamın fotoğrafı.
Ee, evet Melek. Evet.
Ablam, hayatta mı? Ablam diyor.
Ee,
Şey, sizi mi aradı?
evet. Ben sizden bir şey rica edebilir miyim Jale Hanım?
Evet. <laughs> Evet.
Ee, annenizle birlikte e, yanıma gelebilir misiniz? Sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Araç sizi benim olduğum yere getirsin, olur mu?
Tamam, olur, getiririm.
Çok teşekkürler, bekliyorum ben sizi.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Anne, annem ablam bizi, annem ablam seni bulmak istiyormuş. Anne, anne çok güzel bu. Bak sana ulaşmış. Seni bulmak istiyor.
Meleğim benim, meleğim benim, meleğim.
Evet, Meleğin kavuşacaksın.
Annem.
Şimdi bizi çağırdılar, yanlarına gidelim olur mu?
Anne yani işte. İki yaşında bıraktığım meleğim dedi. Ee, çok zor. Şimdi meleğe bu durumu nasıl anlatacağız? O da zor. Ee, ya inşallah kavuşurlar diyeyim.
Şimdi diyecekler annem ağlama. Şş, ay kıyamam ben sana. Gidecek bu gidecek. Gidecek al. Çıkmak istiyorum. Tamam.
Çok tatlı bir annesi var mele- meleğin. Onu büyüten insan. Ama diğeri de işte doğurmuş. Ha neden bıraktı, nasıl bıraktı bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz. Ama içimi parçaladı ya. Görüşürüz.